Kız sizi denemek için yaptım. Ay hala mı bu salaklık be? Bir meşgale bulun, iyi kötü döndürün çarkınızı. Piramitlere değil, yarım kürelere odaklananlar maşallah aldı yürüdü. Mal gibi oturup bozmayın kafayı bunlarla. Ay ne çektiniz be?
And now you're going to die.
Oo, bir internet sitesine falan girmiş, alışveriş yapıyor galiba. İyice zoomla bakayım hangisi de o. Tamam, ben şimdi yaktım onun çırasını. Bir telefon edeyim. Başka türlü bu adama arkasını döndürtemeyeceğiz. Telefonla arayacağım. Sen aşağıda yüzünü döner dönmez çek, tamam mı?
O el zor satar.
Ha, çalıyor.
Efendim?
Alo, Metin Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, buyurun.
Ha, Metin Bey, vipdükkan.com'dan arıyorum. Şu anda sitemizi ziyaret ettiğinizi görüyoruz.
Nereden anladınız ki ziyaret ettim ya?
Müşteri memnuniyeti anketi yapıyoruz da her sitemize gireni telefonla arayıp memnun olup olmadıklarını soruyoruz. Metin Bey, sitemizi neden tercih ediyorsunuz?
Yani ucuz her şey var amına koyayım. Neden tercih edeceğim?
Şu anda pembe bir bayan elbisesine bakıyorsunuz galiba.
Evet.
Kendiniz için mi yoksa karşınızdaki hanımefendi için mi?
Ne demek istiyorsun ya sen? Ne demek?
Pembe sizi çok açar da Metin Bey.
Lan siktir! Kimsin lan sen? Kimsin?
<laughs>
Kimsin oğlum?
Metin Bey.
Kimsin?
Metin Bey, ben Cem Ceminay ya, hala tanımadım beni. Bütün Türkiye benim sayemde seni tanıdı.
Siktir yavşak, ne istiyorsun lan benden?
Ben Cem Ceminay.
Ne istiyorsun?
Bir yüzünü görmek istiyorum, bir arkanı dönmeni istiyorum, bir yüzünü görmek istiyorum Metin Bey.
Siktir git! Yüzünü görmek sikerim yüzünü ha.
Sabahtan beri seni takip ediyoruz Metin Bey. Bir arkanı dön bana.
Lan oğlum ne istiyorsun lan?
Metin Bey, bir senin yüzünü görmek istiyorum. Arkandayım, tam arkandayım. Bak yukarıdayım bak. Dön, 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 dön. Dön Metin Bey. Dur, dur, dur. Dur, ben o değilim. Dur ben o değilim. Dur ben o değilim. Eyvah kavga çıktı. Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah, hadi kaçalım, kaçalım, kaçalım. Gel kaçalım, kaçalım.
Come to my attention that earlier this evening, Harry Potter was invited in Hogsmeade.
You know, like a T. Harry.
Many of you are surely wondering why I have summoned you at this hour. It's come to my attention that earlier this evening, student or staff attempt to aid Mr. Potter, Potter, Mr. Potter, Mr. Potter, with the severity of their transgression. Any
Will it fuck?